Herkese merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte God Craft oynuyoruz. Ee, God Craft'ta bir şey yapma. Evet, zenginin evi ve fakirin evini yapmaktayız. İlk önce fakirin evinden başlayalım, kolay yolundan. Hemen adını koyalım.
Skeç yazıyorum vallahi, Yılmaz abiden fırça yiyeceğim ya.
Fakir zengin evi
Anne kapı çalıyor.
Yapımı.
Anne kapı çalıyor.
Yapımı.
Anne aslan pençesi otur.
Evet, tamamdır. İptal iptal iptal. God Craft'tan yapıyorum. Evet, flat'ı aldım, bomboş arazi olsun. Şimdi bastık ve açılıyor bölümümüz. Evet. Başlayalım.
Hayır teyzeciğim, ben yalnız kalamıyorum.
Yalnız kalmayı yaptı içirdim. Yine de yazamıyor. Yine de yalnız kalamıyor. Vay vay vay. Abla bu büyü. Ne büyü bu? Ne diyor bu? Metin, Metin oldu yavrum. Yok bir şey. Yok bir şey yavrum.
Ya anne teyze iyi misiniz? Ne yaptınız ya? Bana kim niye büyü yapsın? Ne diyorsun ya?
Çocuğum büyü Metin yapmış. Skeç yazama diye yapmışlar.
Ya kim bana niye büyü yapsın? Anne saçmalamayın lütfen ama.
Bak yavrum hiç merak etme. Annem burada. Teyzen arkanda. Bu büyüyü biz bozarız.
Ya teyze lütfen ya. İki gündür bir kelime yazamadım ha.
Ha, bak kendi ağzıyla söylüyor. Bir kelime yazamadım diyor. Bu büyüyü bozmak lazım.
Şimdi
Ama kim yapmış bu büyüyü? Onu da bulmak lazım. Ha, o değil. Şişman sunucu çocuk.
Oyuncak alan.
Eser mi? Anne Eser bana niye yapsın? Eser büyücü mü? Metin Keçeci olsa neyse.
Tabii. Sadece kendi skeç yapsın.
Çünkü bu bir, bir fakir.
Para kazansın istiyor. Sadece kendi şöhret olsun istiyor. Sadece kendi şişmanlasın istiyor. Sen birinci bölümde ne oynadın?
Kadavra oynadım.
O senin skecindi. Başka skeç düşün, başka.
Romeo Juliet oynadım teyze yeter.
Kim yazdı onu?
Eser yazdı.
Ne oynadın asıl?
Papaz.
Papaz büyüsü. Teneke getir, getir, teneke getir. Çabuk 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 çabuk. Şunları da kaldır.
Bu fakir evinde ben yaşayacağım.
Alo Eser. Alo kardeşim nasılsın? Eyvallah kardeşim, sen uğraşıyorum teyzemle annemle.
İyi, kolay gelsin. Ya bir şey söyleyeceğim Metin, bir skeç yazıyordum da. Ee, senin bu Şakam vardı, onu kullanabilir miyim diye soracağım.
Eserciğim, bir sürü şakan var. Hangisini söylüyorsun?
Ya şey, bu Uğur dün dar bugün geniş pantolon giymiş diye bir şakam vardı senin. Onu kullanabilir miyim kanka?
Anlaşılırsa kullan. Eser ne oldu? Eser? İyi misin? Eser? Eser nerede? Kanka ben seni sonra arayayım. Sesine Eser! Eser kapattı.
Kapıyı da yapacağım.
Bak gördün mü şişmanı?
Hı.
Az önce şakanı çalıyordu senin. Neyse ki biz bozduk değil.
Anne, teyze, aklıma harika bir skeç konusu geldi.
Kalmış bu.
Hadi izin verin yazayım.
Gördün mü çocuğun skeç konusu da geldi şaka bana.
Şarj bitti.
Şarj bitti. Kelebek oğlum ya.
Evet, karşınızdaki gördüğünüz bir fakir evi.
Merak etmeyin. Ranvir enişteme iyi bakacaktır.
Şimdi fakir evimize geçelim.
Ne yaparsa yapsın.
Gelin, kışa özel bu fırsatı kaçırmayın.
Fakir evimizde bir tane de tunç. Evet.
Alarma geçin.
Şimdiki gördüğünüz ne yapımını gösteriyorum.
Üçe kadar sayacağım. Bir.
Evet, şu karşınızdaki gördüğünüz zengin evi. Şimdi de zengin evini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu evin içi dolması lazım. Dolduralım. Evet. Şimdiki gördüğünüz evin içini doldurdum. Şimdi burada bunları var. Buralarda bir şey eksik. Şimdi onu siz de benim dolduruşum.
Anne, teyze, aklıma harika bir skeç konusu geldi. Hadi izin verin.
Tabii ki de şunlar eksik.
Tabii arada sırada eğlenmeyi de unutmamalı.
Bu, bu,
Adalet Takımı Aksiyon bugün akşam altı ve on sıfır beşte Cartoon Network'te.
bu ve deniz taşı. Bunu koyuyoruz. Evet.
Okyanus seni seçti. Hepimizi kurtaracak.
Evet, şimdi koyduk. Şimdi zengin evi ve fakir evi birleştirirsek zengin evi mi daha güzel yoksa fakir evi mi? Yorumlara yazınız. Eski videolarda ya-, yaptığım kocaman bir okul silinmektedir arkadaşlar. Eskiden bir buraya kocaman bir okul yapmıştım. O okul bölümü açtığımda silinmekteydi. Korku videolarındaki eski video e, Slenderman korkuyu izlemeyi unutmayın. Ahmet Kallıkçı Slenderman korku yazmayı da unutmayın. Korku videosu istiyorsanız. Evet arkadaşlar, zengin fakir videosu yani böyle yapım videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve otuz bin like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ne isterseniz yaparım ben. Yorum yazmayabilirsiniz kafanıza göre yani. O yüzden hadi bay bay. Durun.